Rüyada su bardağı görmek. Rüyada su bardağı görmek, kişinin ruhsal berraklığını, duygusal ihtiyaçlarını, iç huzurunu ve hayatındaki dengeyi temsil eder. Berrak su dolu bir bardak, içsel temizlik, arınma, manevi rahatlama ve hayırlı gelişmelerin yaklaştığını gösterir. Bardak tamamen doluysa bereket, sağlık ve bolluk, yarım doluysa rüya sahibinin hala tamamlanmamış ihtiyaçları veya duygusal beklentileri olduğu anlamına gelir. Boş bardak görmek ise kişinin ruhsal bir şeyler aradığına, duygusal açlık yaşadığına veya bir konunun henüz olgunlaşmadığına işaret eder. Bardaktan su içmek, hem bedensel hem de ruhsal şifa anlamına gelir. Bardak kırık ya da çatlaksa güveni sarsan durumlar, ilişkilerde kırılganlık veya dikkat edilmesi gereken hassas bir süreç anlamına gelir. Bu rüya genellikle kişinin iç dünyasını yeniden düzenlemesi, huzuru bulması ve netleşmeye ihtiyaç duyan konular üzerinde durması gerektiğini gösterir.